Evet arkadaşlar, Bilgi Otağı kanalına hoş geldiniz. Geceden cevizi suya koymak ne işe yarar? Ve bu şekilde yapmak doğru mudur? Faydaları nelerdir? Bununla ilgili size birkaç bilgi verelim. Cevizi suda bekleterek içmenin kötü kolesterolü düşürme, kan şekerini dengeleme, sindirim konusunda düzenleyici olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ve gerçekten de ceviz suyu zayıflamayı kolaylaştırır. Cevizi tüm faydalarını bilmemize rağmen genellikle dönemsiz tüketiriz ve bu oldukça sağlığımızı da maalesef ki olumsuz yönde etkileyebilir. O yüzden dönemsel tüketmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Diğer videolarımızda cevizde D vitamini var mı? Ceviz suyu neden içilmez? Ceviz suyu ne zaman etkisini gösterir? Bir bardak suya kaç tane ceviz atılır gibi bilgileri de vermeye çalışacağız. Diğer videolarımıza bakabilirsiniz.